Evet arkadaşlar, dışarıya çayıra ekmek koyduk kuşlar için. Bakın gelmeye başladılar kargalarda.
Ali abi de gel dedi.
Dışarıdaki canları unutmayalım arkadaşlar mutlaka. Bu soğuk havada bakın Esenyurt'ta Recep Tayyip Erdoğan Parkı'ndayız. Çok kar var. Hava çok soğuk. Dışarıdaki canlıları kesinlikle unutmayın. Biz de sağdan soldan topladığımız bayat ekmekleri ıslattık. Çimende biraz kardan yer açtık. Bakın koyduk kargalar. Demin serçeler bir sürü geldi yedi. Bak hepsi gelmeye başladı. Sığırcıklar. O yüzden dışarıdaki canlıları mutlaka bu soğukta unutmuyoruz. Onlara yiyecek bir şeyler mutlaka dışarı bırakın. Ama ekmek parçası olur. Ama yemek olur. Ama yem olur. Buğday olur, arpa olur, bir şey olur. Mutlaka atın arkadaşlar. Bakın gelmeye başladılar. Ağaç şu anda dolu. Hepsi inmeye başlayacaklar birazdan. Bakın hepsi inmeye başladı teker teker. Sığırcıklar demin bayağı bir ekmek koymuştum ben. Çünkü sabah yaklaşık altı yedi tane ekmek getirmiştim. Hepsini attım. Hepsini hemen hemen bitirdiler. Demin serçeler geldi. Çalı bülbülleri geldi. İspinozlar özellikle. Bak şimdi de kargalarla sığırcıklar geldi. O yüzden arkadaşlar mutlaka dışarıdaki canlıları unutmuyoruz. Mutlaka dışarıdaki canlılara da bir şeyler bırakın. Emin olun bu iyilikleriniz karşılıksız kalmaz. Bakın her gelen bir parça ekmek alıp gidiyor. Onların bu sıcakta, çünkü bir hayvan ne kadar aç olursa soğuk olan bir doğada direnmesi, yaşaması o kadar zor olur. Hem açlık hem soğuk bir hayvanı çok çabuk öldürür. Bakın sığırcık bile geldi. O yüzden mutlaka dışarıdaki canlara yiyecek bir şeyler bırakın.